Şey bazen yapıyor. Öyle üç yüz devirde bile makine camından köpük yağmuru akıyor da özel. Ev Çağatay biliyor nasıl bir şey olduğunu. Benim bir sefer kaç defa başıma geldi o benim. Makine kaç sefer durdurmak zorunda kaldım. Olay yani. Uf, suyu çok acımış. Ah, yandım. Genzim yandı. Abo. Bacım benim makinem deli ya. Deli. Deli onun yanında az kalır kanka.